Herkese merhaba, COOK Akademi'ye hoş geldiniz. Ben eğitmen Şef Efe Çakıroğlu. onuncu serimizin ikinci videosunda size makarna hamurunun nasıl hazırlanması gerektiğini göstereceğim ve pesto soslu fettuccine hazırlayacağım. Makarna hamuru ile ilgili detayları zaten serinin ilk videosunda anlatmıştım. Eğer onuncu serinin ilk videosunu izlemediyseniz hemen burada videoyu durdurun ve birinci videoyu izlemek için geri dönün. Ardından yine burada buluşabiliriz. Aslında üç tane makarna hamuru hazırlayacağım bu seri boyunca. İkinci videoda fettuccine için nasıl bir makarna hamuru hazırlamam gerektiğinden bahsedeceğim. Unum var, semolina unum var, yani irmik unum. Gluten yapısı biraz daha yüksek, biraz daha elastikiyet katıyor hamuruma. E, yumurtam var, zeytinyağım var ve tabii ki tuzum var. Diğer serinin diğer videolarında farklı şekillerde hamuru yoğurup açacağım ve hazırlayacağım sizin için. İlkini tezgahta makarna hamuru nasıl hazırlanır onu göstererek başlıyorum. Şimdi iki yüz gram kadar unum var. Normal unum. Bunu tezgahıma döküyorum. iki yüz gram unu tezgaha döktüm. Üzerine yirmi gram semolina yani irmik unu döküyorum. Ardından irice bir tutam tuzu da unumun üzerine ekliyorum. Ve şöyle bir kap aldım. Bununla ortasına bir çukur açıyorum. Kalan kısmı da elimle, kenarlara çok fazla gitmemek lazım. Şimdi iki tane yumurta kıracağım bunun içerisine. Bir, iki. İki tane yumurtayı kırdıktan sonra da üzerine yirmi mililitre kadar zeytinyağı ekleyeceğim. Tadını biraz daha güzel hale getirmek için. Bunun için ölçü kaşığı kullanıyorum. Hem de tabii ki yapısına destek verecek. Bir tane çatal alıyorum ve çatalla direkt yumurta sarılarını patlatıp şöyle yavaş yavaş kenarlara doğru giderek ufak ufak kenarlardan un parçaları alarak ama kenarlardan taşırmadan yumurtayı katı bir hale getirmeye çalışıyorum. Hamurumuz şu şekilde akışkan ama artık sağa sola dağılmayan bir hal aldığı zaman artık şu kazıyıcı aparatım yardımıyla çataldan kurtarıyorum ve yavaş yavaş kenardaki unları bu akışkan olan hamurumun üzerine doğru katlayarak getiriyorum. Bu aşamadan sonra artık devreye ellerimin girmesi gerekiyor. Ellerimle yavaş yavaş Önce parmak uçlarımla hamurumu toparlamaya başlıyorum. Burada kalan hiçbir un fazlalık değil. Ekstra bir un da serpiştirmeyeceğim. Elimdeki un miktarı neyse, ölçülü un miktarı, onunla devam ediyorum. Ve kalan bütün unu bu karışımın içerisine yedireceğim. Elinize yapışan kısımları da bu kazıyıcı aparat sayesinde alıp hamurunuza yedirebilirsiniz. Çünkü şimdi avuç içlerimi kullanarak devam edeceğim yoğurmaya. Şuralarımı kullanıyorum daha çok ve katlaya katlaya hamurumu yoğuruyorum. Şimdi hamurum gittikçe daha çok toparlanmaya başladı. Hep böyle iki elimi kullanarak ve ara ara yön değiştirerek hamurumu biraz daha yoğuruyorum. Makarna hamuru çok yumuşak bir hamur değildir. O yüzden biraz sert gelebilir başta. Fakat dinlendikçe hamurumuz yumuşayacak. Hamurumu kazıyıcı aparatım sayesinde birazcık daha düzgün bir hale getirip üzerine biraz bastırıyorum. Ve bunu dinlenmesi için bir yarım saat kadar streç filme sarıp buzdolabına atacağım. Ancak hamurunuzu açmaya ve kesmeye başlamadan önce bir on dakika kadar önce en azından mutlaka buzdolabından çıkardığınıza emin olun. Hemen basket streç filmimi aldım. Hamurumu üzerine yerleştiriyorum. Kolaylıkla kestikten sonra streçle de kaplayıp buzdolabına götürüyorum. Şimdi hamurumu yaklaşık yarım saat kadar buzdolabında dinlendirdim ve on dakika kadar önce çıkardım ki birazdan açıp işlemeye başlayacağım. Ancak bugün size pesto soslu el yapımı bir fettuccine hazırlayacağımı söylemiştim. Fettuccine makarnayı hazırlayabilmek için şu şekilde bir manuel ya da elektrikli makarna açma makinesi kullanırsanız hayatınız kolaylaşır. Makarna açma makineleri, özellikle manuel olanlar, birden yediye ya da birden dokuza kadar silindirlerinin genişlik ya da darlık aralıkları vardır. Makinenizin kullanım talimatında nasıl gösteriyorsa her zaman en geniş aralıktan başlayıp en dar aralığa kadar hamurunuzu açmanız gerekiyor. Daha doğrusu ne kadar ince olmasını arzu ediyorsanız.
Bu yüzden biz de makinemizi buraya kurduk. Hazırlığımızı tamamlayabilmek için de bir tencereye su koydum. İçerisine yağ koymadım. Birinci videoda da anlatmıştım. Yağ koymama gerek yok. Ancak su kaynadıktan sonra içerisine tuz ekleyeceğim ki hamurumun içerisini işleyebilsin. Peki pesto sos nedir? Aslında pesto alla genovese, yani Cenova usulü pesto sos klasik olarak taze fesleğen, parmesan peyniri, sarımsak, zeytinyağı, tuz ve karabiberden oluşur. Ve yine geleneksel olarak bütün bu malzemeler büyük bir havana konur ve havanda dövülerek ve zeytinyağı yavaş yavaş yedirilerek bir paste, yani ezme haline getirilir. Fakat günümüz koşullarında belki bu kadar vaktimiz olmayabilir. Bu yüzden doğrayıcılardan yardım alabiliriz. Ben de size bugün en pratik haliyle pestoyu yapacağım. Yalnız bu tarifteki taze fesleğeni istediğiniz herhangi bir yeşil yapraklıyla değiştirebilirsiniz. Örneğin roka, örneğin ıspanak, örneğin tere, kekik, kişniş, hangisini arzu ediyorsanız. Keza aynı şekilde peyniri de parmesan peyniri yerine yurdumuzda sevdiğiniz diğer yerel peynirleri de kullanabilirsiniz. Mesela tulum ya da Balıkesir'in kelle peyniri gibi. Ve tabii ki çam fıstığını da değiştirebilirsiniz. Çam fıstığı bir yemiş olarak kullanılıyor Cenova usulü pesto sosta. Ama siz bunu istiyorsanız fındık, fıstık, kaju, badem gibi seçeneklerle geliştirebilirsiniz. Ben en orijinal halini gösteriyorum. Şimdi doğrayıcımın kabını aldım. İçerisine dallarıyla, yapraklarıyla beraber elime de dikkat ederek fesleğenleri yerleştiriyorum. Çam fıstıklarım ve bir diş sarımsağım var. Bunları da içine ekliyorum. Toz parmesan peyniri kullanıyorum. Onu da içerisine ekliyorum. Tabii ki karabiber, biraz tuz ve tabii ki sızma zeytinyağı. Burada tam olarak bir ölçü vermekten ziyade ezme kıvamına gelecek çok sulu bir şey istemiyoruz. Biraz püre haline getirmek istiyoruz. O yüzden kontrollü gitmekte fayda var. Biraz zeytinyağı koydum. Bakacağım, gerekiyorsa biraz daha ekleyeceğim. Şimdi pesto sosumu doğrayıcıdan çektim. Şöyle bir kıvamı var. Bu sosu bir kaseye aktarıyorum. Pesto sosu yaptığınız zaman bir kavanoza koyup üzerini geçecek kadar zeytinyağı ekleyerek buzdolabında saklayabilirsiniz uzun bir süre. Aynı zamanda da buzdolabı poşetine ya da kilitli buzdolabı poşetine koyarak da saklayabilirsiniz buzlukta.
Pesto sosumu aldım. Birazdan kullanacağım için dolaba koymuyorum. Ama eğer siz hemen kullanmayacaksanız mutlaka dolaba alın tabii ki. Şimdi gelelim hamuru açmaya. Bu hamuru merdane ile de tabii ki açabiliriz ve elde de fettuccine kesebiliriz. Ancak makineler hayatımızı kolaylaştırıyor. Kaldı ki bu serinin son videosu olan cevizli erişte yapımında zaten merdane ile açıp elde erişte nasıl kesilir onu da gösteriyor olacağım size. Şimdi hamurumu güzelce dinlendirmiştim. Gayet yumuşamış ve dinlenmiş bir hamurum var ve bunu makinede açarak başlayacağım, ancak önce tezgahımı da makineyi de çok az unlamak istiyorum. Hamurumun yapısını değiştirmemek için çok fazla un kullanmamam gerekiyor. Ancak yine de olası yapışmaları önlemek için şöyle tezgahımı birazcık unluyorum. Aynı zamanda makinemi de unluyorum. Önce makinenin merdane kısmında çalışacağım. Bu yüzden de bu makine için bir en geniş aralık olduğu için oradan başlayacağım. Aslında bunu tek başınıza da yapabilirsiniz ama ben bir destek almak istiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Beyza'cığım gel. Şimdi senden isteğim bu makineyi şuradan sağlam bir şekilde tutman. Evet, bastırarak. Şimdi hamurumu görece dikdörtgen bir hale getirdim. Ucunu biraz daha inceltiyorum. İlk etapta açarken zorlanabilirsiniz. Sonrası çok kolay olacak. Bu şu şekilde döndürme aparatı. Burada bunun bir yeri var. Oraya yerleştirdim. Bu şekilde döndürüyorum. Ve hamurumun ucunu incelterek başlıyorum. Sıkı tut. Hamurumu makineden geçirmeye. İlk kısım biraz zorlayacak. Ama ondan sonrası gayet kolaylıkla gelecek. İlk taraftan, yani en geniş aralıktan iki defa geçiriyorum ki işim kolaylaşsın. Şimdi bunu ikinci kademeye aldım. Yani biraz daha merdanenin aralığını daralttım. Şimdi üçe getirdim. Bu noktada şurayı bir düzeltmek istiyorum. O yüzden yine bu aparatımı aldım. Evet. üçü yapmışız en son. Şimdi dörde geldik. beşe geldik.
altı. Bakıyorum inceliğine. Ona göre karar vereceğim. Bir bakalım. Evet. yediden de geçireceğim ve sonlandıracağım. Şimdi çok teşekkür ederim desteğin için. Şimdi ne yapıyorum? Hamurumu yaydım. Tezgahlara sığamıyorum. Hamurumu yaydım. Fettuccine yapacağız. Önce kenarlarını biraz düzeltmek istiyorum. Bunları daha sonrasında farklı şekillerde keserek kullanabilirsiniz isterseniz. Bu hamurumu şöyle üçe böleceğim. İzlerimi yapıyorum. Hamuru üçe böldükten sonra artık bu makinenin e, fettuccine çıkartma kısmı var. Burayı kesiyor. Bunu elde de yapabilirsiniz tabii ki. Hatta birazdan elde nasıl yapacağınızı da gösteririm. Ama bu makine varsa işimiz çok daha kolay. Daha söylediğim gibi. Orayı da unluyorum. Hamurumu aldım. Bunu, bunun bir ayarı yok. Öyle işte geniş dar falan değil. Tek bir ayarı var zaten. Ortaya tak. Ben bunu çevirdikçe aşağıdan fettuccine'lerim gayet güzel bir şekilde çıkıyor. Ve bunu şöyle yuvarlayıp yine unluyorum. Bunları da dilerseniz yine fırında elli altmış derecelerde kurutabilirsiniz ya da bir yere serip kurumasını bekleyebilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi makinede açtıktan sonra kesmeyi de makinede yaptım. Ama bir de hani şöyle olabilir, belki de açma aparatınız var, kesme aparatınız yok. E, elde nasıl keserim onu göstermek istiyorum size. Bu değil. Şunu alırsam daha iyi olacak. Bu noktada bu şerit halindeki Makarna hamurunuzu güzelce unlamanız gerekiyor. Çünkü yapışma ihtimali olabilir. Güzelce unladıktan sonra kısa kenarları birbirine yuvarlayarak götürüyorum. Ve tam ortada ikisini birleştiriyorum. Şöyle iki rulo oldu. İstediğim kalınlıkta, çünkü biraz daha kalın kesersem mesela papardelle elde etmiş olurum. İstediğim kalınlıkta hamuru kesiyorum. Sonrasında bu kestiklerimi makarna haline getirebilmek için bıçağımı alttan öbür tarafa kadar getirip sırtını tam ortasından kaldırıyorum. Ve böylece makarnalarımızı elde de kesmiş oluyoruz. Bu da bir seçenek olarak karşımızda duruyor. Suyum kaynadı. Şurayı bir ufak toparlayacağım. Ondan sonra içerisine tuz atıyorum. Makarna haşlıyoruz ve pesto sosla buluşturup afiyetle yiyoruz. Şimdi suyum kaynıyor. Kapağını kaldırdım. Şöyle kenara koydum. Suyumun derecesini birazcık arttırıyorum. Çünkü birazdan içerisine soğuk bir ürün atacağım. Dolayısıyla ısı düşecek. Ama ben hep kaynayan bir suda bu işlemi yapmak istiyorum. Suyun içerisine hamura tat vermesi için tuz ekliyorum ama öyle çok azıcık değil. Biraz ekliyorum yani. Sonrasında bir karıştırıyorum. Makarnalarımı alıp nazik bir şekilde şöyle biraz açarak kaynayan suyumun içerisine atıyorum. Pasta fresca, yani taze makarnaların haşlanma süreleri dolgusuzlar için yaklaşık iki dakika yeterli bir süre. iki dakika kadar haşladıktan sonra direkt bir süzgeç yardımıyla buraya süzeceğim. Makarna yaptığınız günlerde eğer çorba falan yapacaksanız bence bu suyu atmayın ve çorbanızı bu makarnanın suyuyla yapın. Hem bağlayıcı özelliğinden yararlanırsınız hem de gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz makarnanın içerisinde un var, yumurta var, zeytinyağı var. Dolayısıyla besleyicilik değerlerini de bünyenize katmış olursunuz. Birkaç gün hatta buzdolabında isterseniz saklayabilirsiniz. Şimdi makarnalarım haşlanıyor. Bunlar haşlanırken ben pesto sosumu şöyle bir karıştırıyorum. Yağını dışarı bırakmış olabilir çünkü.
Ve başka bir karıştırma kabının içerisine pesto sosumu alıyorum. Bazı tariflerde pesto sosu krema ile birleştirin diyebilir. Yanlış bir şey yok. Sadece pesto sos çok fazla ısıl işleme tabi tutulursa eğer böyle bir durumda ee, çabuk kararacaktır. Bu yüzden eğer krema ile karıştırmak arzusundaysanız kremanızı ısıtın, altını kapatın ve pesto sosunuzu kremayla, krema sadece kendisi sıcakken, yani ateş yanmıyorken karıştırın. Böylece kararmasını geciktirmiş olursunuz. O zaman kremalı yaptığınız için biraz daha az pesto sos dilerseniz kullanabilirsiniz. Evet, gayet güzel fettuccinelerim haşlanmaya devam ediyor. Yaklaşık bir dakika içerisinde onları süzeceğim. Evet, fettuccinelerim artık pişti, haşlandı. Ocağımı kapattım. Tenceremi aldım. Direkt olarak süzgece boca ediyorum. Biraz süzülmesini sağlıyorum. Asla soğuk sudan geçirmiyorum ve de al dente pişiriyoruz. Yani al dente nedir? Dişe gelen kıvamda. O yüzden iki dakika yeterli zaten. Aldım ve direkt pesto sosumun içerisine attım. Şimdi bunu bir kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Güzelce pesto sosu makarnama yediriyorum. Diyelim ki sosunuzun çok kuru olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman hemen birazcık e, makarnanızın suyundan içerisine ekleyebilirsiniz. Böylece sosunuzun biraz nemlendirebilirsiniz. Çok az bir su koydum. Ve sonrasında artık makarnamı servis edebilirim. Şöyle bir tabağım var. Şunu da arkaya kaldırayım. Makarnamı alıyorum. Tabağa getirdim. Üzerine biraz yine parmesan peyniri serpiştiriyorum. Dilerseniz biraz karabiber çekebilirsiniz ekstra. Ve en son yine isterseniz çok az ekstra zeytinyağı gezdirerek servis edebilirsiniz. Bu videoda size pesto soslu fettuccine el yapımı nasıl hazırlanır onu anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.